Ne yaptı ki?
Ne yaptı?
Kızın yüzüne tükürdü gitti resmen ya.
Çok hassas olmamız gereken bir süreçte, bu pandemi sürecinde kamerayla dışarıyı izliyorken
Hocam o zaman dört K kamera yok Diyarbakır'da. Diyarbakır genelinde bir üniversitede T R T'de bile dört K kamera yok. Evet. Yeni çıkmış dört K.
caddenin karşı tarafından gelen genç bir kızın on on iki yaşlarında bir öğrenci kızın üzerine kasıtlı gibi görünen maskesiz olduğu halde hapşırmasını görünce garibime gitti, şaşırdım.
Ama tıp yaptım.
Bu tür görüntülere çok dikkat etmemiz lazım. Çok hassas olmamız lazım. Muhtemelen o öğrenci kızın hapşırması üzerine bir pozitif vakaya yakalanırsa gidip bütün sınıfa, bütün okula bulaştıracak. Yüzündeki ıslaklığı silip e, çekip gitti. Böyle konulara hassasiyet gösterilmediği zaman vakaların önü alınamaz. Yani Diyarbakır'da vaka sayılarının yüksek olmasının altında yatan neden böyle konulara dikkat etmeyişimizden kaynaklanıyor.
Türkiye'de böyle çok. Yengem de diyor gitmemi istemiyor diyor engelli. Ondan sonra teknik yola başlayacaktım. Hemen de öğretmen yetmen için orada ders alacağım. O bölümü sadece bölüm dersine başladım. Hocam.